Arkadaşlar ametis videomuzun şimdi ikincisini sizler için çekime alıyorum. Şöyle damar damar göstereyim. Buraya ne deniyor abi? Ametis Dağı mı deniyor?
Evet.
Evet abi. Kendi lisanımızda Ametis Dağı diyoruz değil mi abi?
Doğrudur.
Şöyle. Böyle bakın canlı canlı madenindeyiz. Oo Erkan abi bak bak bak. Bakar mısın abi? Bak. Vallahi şey orada. Bak kaynağı orada. Esas bak bak.
Evet.
Yatak.
Evet.
Of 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 of.
Bak flaş açayım daha iyi gözükür.
Dur abi. Ya bir ışık yansıtsana.
Evet.
İzleyicilerimiz de görsün. Yok böyle bir şey abi. Hı hı. Tam kameraya yansımıyor ama ya müthiş bir şey ya. Evet. Müthiş bir şey. İnanılmaz ya bu. Baksana abi ya bu şey şurası komple devasa şey var burada. Ametis var. Ama işte şey lazım, ekipman lazım çıkartmak için. Şöyle bakın. Bakayım üstü botriyal, altı şöyle ametis. Müthiş, müthiş arkadaşlar burası.
Evet, bugün Ersin Bayram kardeşimle beraber
Vallahi Erkan abi çok teşekkür ederim abi. İnanılmaz.
Ankara Çubuk Ametist Dağı'ndayız.
Şimdi arkadaşlar akşama
Hep beraber böyle yayın yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Erkan abinin evindeyiz. Onun topladığı malzemeleri size göstereceğim. Lütfen takipte kalın. Kendisi taş da satıyor.
Güzelliğini gördünüz.
Bir o konulara da bir değineceğiz arkadaşlar. Şöyle. Of.
Mor ametist.
Of of of. Erkan abi. Bak buradaki iri diş.
Evet.
Bak abi.
Burada da var.
Bilmiyorum buna bir hokus pokus olur mu?
Bak. Buradaki iri dişleri görüyor musun? Hem beyaz hem mor var.
Evet abi. Üstteki mi?
Burası böylece bak. Şu tarafa bak buraya.
Bakayım.
Bak.
Bakayım abi bakayım.
İri diş.
Ha onları evet onları şey yaptım ben. Görüntüyü aldım. Şuralarda da var böyle şeyler var.
Birkaç tane de böyle iğne uçlu kırlık çıkarttı.
Damarlar var. Müthiş ya. Biraz daha yukarılarda var mı malzeme?
Yok.
Yok mu?
Yukarıda sadece dağ olarak. Gene aynı şekilde böyle damar görebilir.
He. Anladım. Tamam oralara da çıkarız.
Bulunduğumuz dağın yüksekliğini de göstereyim.
Şöyle. Buradan gidemeyiz. Yukarıdan gideceğiz. Müthiş arkadaşlar her taraf. Yani gelip görmek lazım ki insan hakikaten böyle şok oluyor ya. Şuraya bakın. Müthiş. Biraz tırmanalım bakalım. Acaba iri iri diş bulabilir miyiz ya böyle tek tek?
Bir tırmanalım yavaşça. Hop, düşmeden. Evet. Erkan abi, bu aşağıda bulduklarımız bence burada daha çok kırıklar var. Herhalde buradan sürükleniyor geliyor suyla. Evet, oradan değil de bu bence buradan.
Ya sanki buradan aşağıya iniyor.
Hı, buradan. Müthiş. Şöyle beyaz ametis. Sonradan arkadaşlar demir kirliliğine maruz kaldığı zaman, bu beyaz demir kirliliğine maruz kaldığı zaman da öyle pembeleşiyor. Vişne rengi oluyor. Lila oluyor. Mor oluyor. Kırmızı oluyor. Ametis çok geniş renk yelpazesine sahip bir taş. Şöyle bakınız oluşumlar. Bura müthiş. Buradan sonrası düz arazi. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Bakınız agat oluşumu. Süper ya, ben böyle bir şey görmedim. Hakikaten iyi ki gelmişim diyorum. Evet. Damarlara bakınız arkadaşlar. Şimdi şuradan da aşağı ineceğiz. Orada da çok müthiş damarlar var. Onları da size takdim edeceğim. Harika yer ya. Devam ya arkadaşlar ya. Nereyi göstereyim şaşırdım. İnanılmaz. Müthiş ya, müthiş. Müthiş. Efendim abim. Ha dur geliyorum, tamam. Tamam Erkan abi bir damar bulmuş çağırıyor. Bir durdurayım. Orada devam edeceğiz.
Yalnız burayı bayağı bir almışlar. Gene de kalmış.
Kalmış mı? Şura mı? Ha, boşluk mu?
Ha, gel gör. Gör bak. İç kısmını gör, burayı gör.
Ha, aynen abi. Beyaz ametist çıkarmışlar buradan.
Evet.
Kütle halinde almışlar.
Ya.
Tam demir kirliliğine maruz kalmamış. İşte o da zamanla oluyor. Bak iri dişler. Of of of. Artık 1000 yıl sonra mı olur böyle kızarır bilmem.
Bilmem.
Yani uzun zamanlar istiyor.
Ama çok kaliteli.
Çok. Müthiş.
Müthiş kaliteli.
Şimdi şuraya gidecektik. Oradan tepeden aşağı inelim bir bakalım.
Orada
Evet arkadaşlar, buralarda da var çok güzel damarlar. İnanılmaz ya. Her taraf, her taraf ametis. Her taraf. Şöyle, şuraya da bir bakalım. Buradan sonrası arkadaşlar uçurum, tehlike. Şöyle bir saniye, elim geldi, kusura bakmayın. Çünkü sakat bir yerdeyiz. Şöyle değerli arkadaşlar, şurayı göstermek istiyorum sizlere ama yani işte oluşumlar bu şekilde. Şuradan oraya atlayabilir miyim onu bilmiyorum. Bir bakayım, deneyeyim. Çok da riske atmayacağım kendimi. Geçebilirsem, geçemezsem yapacak bir şey yok. Dediğim yere indim arkadaşlar. Biraz tehlikeyi göze aldık. Bu da bizim işimiz yani, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle düşmeden geriye. Bakınız oluşumlara. Şeker gibi ya, harika. Duruze ametis. Oluşum bu. Yani görüntü bu. Damarlar müthiş. İşte yalnız biraz tehlikeli. Bakınız aşağısı direkt ölümcül yani, uçurum. Buradan bizi yani düşersek jiletle kazırlar. Şöyle. Oh, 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 oh. Şuraya bakın. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar.
Şurada da var. Ama müthiş. Fakat bakınız şöyle şey yapayım. Sabitleyeyim. Evet. İnanılmaz ya. Felaket. Maden yani. Bildiğiniz ametist madeni var burada. Bildiğiniz ametist madeni.
Net olanı var mı? Var.
Evet şöyle.
Al.
Erkan abi bize kan taşı bulmuş. Bu da Jasper'ın farklı bir versiyonu. Ha bak. Evet. Neredeyse ametistleşecekmiş bu da.
Ama kırmızı işte.
Evet.
Ametist de var ya. Beyaz ametist çok yalnız.
Vardır vardır, burada vardır abi. Bura yıkılmış gelmiş zaten ya.
Şöyle buradan yıkılarak gelmiş.
Şu bak, şu şeye de benziyor. Böyle ağaçtan ne derler ona? Metamorfoz değişerek şey gibi baksana. Olmayabilir ama şeye benziyor, andırıyor.
Bak.
Ağaç fosilini andırıyor.
Görüyor musun? Bak bak. Altı başka fosilleşmiş.
Evet.
Üstü ametistleşmiş.
Ha, iğneli.
İğneli.
Alt taraf iğneli.
Gördün mü?
Evet.
Şunu alalım. Şunu alalım. Bir yerde şunu alalım. Bunlara gerek yok. Olursa kuvaslaşacakmış bak. Nasıl şeffaf.
Güzelmiş ama baksana abi bu kesilse parlatılsa iş yapacak.
Hı. Şuna bak. Yapar bunların hepsi iş yapar.
Hakikaten.
Buraya senin gibi benim gibi kaç bin tane adam geliyor var ya.
<laughs> Doğru söylüyor.
Buraları eşeliye eşeliye <coughs> kurcalaya kurcalaya bitiremediler. Bitmez de zaten.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoların devamı gelecek. Lütfen takipte kalın.